Selamlar. Henüz bugün çektiğim bir videomla karşınızdayım. Eve döner dönmez hemen videomu editledim, müziklerini ekledim, kestim, yapıştırdım ve videom hazır. Bugün Neumünster adında bir outlet alışveriş merkezine gittik. Burada dünyaca ünlü markaların mağazaları var ve çok daha uygun fiyata satış yapıyorlar. Biz Hamburg eyaletinde oturuyoruz. Koronadan dolayı vakalar yüksek olduğu için mağazalar Hamburg'da kapalı. Ancak bu gittiğimiz A V M Hamburg içinde değil ve buradaki mağazalar açık. Tabii ki termin şartıyla önceden randevunuzu alıyorsunuz. Daha sonra da saatinde oraya giderek mağazada girip alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Kahve almak için de tabii ki randevu almıyoruz. Sadece sıraya giriyoruz ama içeriye sadece bir kişi alınıyor. Esna yazmışlar. Daha önceden randevu almadığımız mağazalar da vardı. Orada da hemen hızlı randevu sistemi oluşturmuşlar. Kare kodu okutarak sistemden, e, en yakın saatteki randevuyu alıp mağazaya girdik.
Das Telefon finden wir auch.
Bazı mağazalarda ise randevu şartı aranmıyor. Sadece girişte bize bir form doldurtuyorlar. Orada işte isim, soyisim, adres, telefon bilgileri yer alıyor. Onları doldurarak içerinin müsaitlik durumuna göre girip alışveriş yapabiliyorsunuz.
Bu eşsiz manzarayla videomun sonuna gelirken videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmamanızı hatırlatmak isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.